Vay maşallah. Kınalı keklikler şov yapmış arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese kucak dolusu selamlar olsun. Beyefendi merhabalar. Bu ne yakışıklılık, bu ne endam.
Eyvallah.
<laughs> Yavrum benim. Ne yapıyoruz baba bugün? 2 gündür birikmiş olan Zula'yı patlatacağız. Ha bu arada bizim editörümüz Kerem Pet Farm TV, açıklama kısmına Kerem'in telefon numarası olsun, YouTube kanalı olsun bırakacağım. İller arası Çin bıldırcını gönderebiliyor arkadaşlar. Çin bıldırcını soran kişiler Kerem'le iletişime geçebilirler. Neler yapacağız? Bugün bizi neler bekliyor? Kaç yumurta toplayacağız? Zulamız nasıl? Bu kuş gürk olmuş baba.
Yok, yumurtluyor.
Ya da yumurtluyor. Hem çin bıldırcın ne kadar yem yer? Onları da bir konuşalım sizlerle, bir göstermiş olalım. Hazır mıyız emmi?
Evet.
Evet. Yapalım bakalım. 2 günde bize ne kadar kazandırmış Çin bıldırcınları. Şurada ne kadar kuş var? Şurada.
Yani 50 tane falan civarıdır. 100 tane alıyor.
100 tane.
Ama bu ana kucağı şey bak. Cumhurkan'ın civciv büyütmesi.
Evet, anaç kafesi değil, civciv büyütmesi.
Yumurtladı sen.
Evet. Viyolümüze mi koyacağım baba?
Hı hı.
Tamam, haydi yallah bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar ilk parti bu kuşlar buradaki tabağın üstüne yumurtluyorlar. Şöyle bir toplamadan bir göstereyim baba.
Bir de telimiz var bak.
Ha, telimiz de var yemi dağıtmamalar için.
Yoksa o demi yemi dağıtıyorlar.
Babamla yumurtaları bir toplayalım bakalım neler çıkacak.
Hepsi sıcak.
Hepsi sıcak. Taze taze.
Ya bazıları yalancı gürk oluyor. Yatıyorlar üstüne. Yumurtlamaya çalışınca da yatıyorlar.
Aha. Evet, birinci paketimiz doldu. Burada 12 adet var. 12 adet yumurtamız şu an birikti. Bu bir. Haydi bakalım.
Ya Çin bereketli hayvan. Bakılabilir, yapılabilir.
Çin bereketli hayvan, evet.
Koku yok, ses yok, yer yok, yem yok. Yani bizim insanların aradığı özellik Çin bıldırcınında var.
Doğru.
Neden Çin? Onun için Çin yani.
Bir hazneden toplam kaç tane yumurta çıktı? 12 oradaydı.
24, 19, 20, 24.
24 olsa 2 paket olur.
22.
22 tane yumurtayı arkadaşlar topladık. Şimdi diğer haznemize gidelim. Orada da bir tane. Dursana baba, şöyle göstereyim ben de. Babam hiç video çekerken insanlar uzatmak için bin bir çeşit arar. Babam hiç öyle. Ne kadar kısa benim için o kadar iyi.
Ben de Allah vere dalavere yok.
Evet, ikinci paketimizi de topladık. Toplam ne kadar etti? 24 adet etti. Sonra da 2 günde ne kadar kazandığımızı Çinlerden size söyleyelim.
En güzel kar bu.
En güzel kar bu dedi babam.
Ya yapılabilirliği var. Temiz hayvan.
Hadi bakalım.
İshal olmuyor.
Öyle.
Bir de ne versen ver yemi yiyor hayvan, yumurtayı kesmiyor. Gürk yatıyor, ses yok, koku yok, yem yok, yer yok. Yani
Kaç oldu?
ticareti de yapılabilir.
Bu paketi de dolduracak gibi.
Doldurur.
Bu paketi de doldurursak.
Akşama kadar 4 paket olur yani.
Evet. Kaç paket oldu arkadaşlar? Toplamda 3 paket. 3 paket çıktı. Daha var mı baba? Eğer bir paketi doldurmayacaksa hiç girme diyecektim ama doldurur mu?
Niye girmeyeyim? Aşağı atıyorlar.
Yiyorlar mı peki yumurtayı baba?
Bazen yiyorlar da et yemine geçince kırılmalar oldu mu hemen civciv yemi veriyorum, etlik yem.
Misket kadar ama ya.
Vallahi bilmem ne kadardır.
Evet. Çevrede varmış. Şöyle çevreyi de açalım.
Benim için çok kıymetli.
Tek tük de olsa bazen böyle yere yumurtluyorlar.
Yani bir de şu var oğlum. Bu benim yaşlardaki insanlar mutlaka bu işe dokunsunlar. Suya sabuna yani.
Şimdi toplam yumurta sayımızı gösterelim. Şöyle 3 paketi de vereyim.
48, 46 tane, bir iki tane burada eksik.
Şöyle
Akşama kadar bunlar yani.
3 paket burada. Bir pakette 10'u kabul edersek toplamda 4 paket. 4 paket 48 adet yapıyor. Sen buna 50 tane de baba. 50 tane.
Allah bereket versin.
Şuraya alayım ben seni, arkam parlıyor. Bakayım bir daha.
Ben parlak adamım.
Toplamda 48 adet yumurta aldık.
Sen buna 50 de. Sabaha çıkar.
Biz buna 50 diyoruz, akşama kadar çıkar. 2 günde 50 yumurta.
Bütün hayvanlar var ya, bunlar besliyor.
Doğru. Güzel yumurta sayısı.
Allah bak.
Yumurtanın tanesini 3 liraya satıyoruz.
Hiç mazeret uydurma. Bak 50 yumurtada 3 kere 5 15. 150 milyon ayda 4,5 milyar eder.
Evet.
Senden iyi lan bunlar.
Benden bir asgari ücret getiriyor. <laughs> Ama şöyle hesapladık.
Vallahi.
Biz bu 2 günlük yumurta.
Ha.
Biz bunu yarıya bölmemiz lazım.
Ama sattık, bayağı da sattık.
Tabi giden de çok oldu. Biz bunu yarıya bölsek 4,5 değil de 2,5 2 getirir.
Canını sıkıştı. Yani Çin'in neresinden bakarsan bak kar.
Kar mı? Öyle deme ya. Hey, buradaki hayvanlara haksızlık olur.
Ya hayır oğlum, şimdi ben olsam, biraz işin içine girdik de burcalıyoruz. Ben olsam Çin'den başka hiçbir şey yapmam. Bir adamın özellikle Çinci olması lazım.
Ya
Bunu çok istiyorum.
Çin tayfası farklı tabii ki de.
Ha, buna önem vermesi lazım.
Ama biz böyle bakmak değil de şöyle kafesleri de tam açtık. Böyle bakmak değil de daha farklı bir bakış şekli olursa.
İşte dedim ya, Çin projeye açık diyorum.
Evet. Bak bir tane yumurta da buradan almışız. Yumurta ne kadar? 10 lira. Şu kuşun yumurtası, Bombaytların yumurtası.
Tabii bu senin diye değil mi? Kıymet biçiyorsun.
Ben sol baştan sayıyorum canım. Yumurtası 10 lira arkadaşlar. Bir tane de Texas yumurtası almışız. Bunun erkeği dün gitti. Bu da 10 lira. Yurt dışına yolluyoruz şu an biz bu yumurtaları.
Babamın kınalılarına geldik. Hatta kınalılardan önce beyazlara dönelim. Şu an beyazın yumurtasının tanesi 2 dolarla, yurt dışına satıldığı için 2 dolarla 20 lira arasında gidiyor. 2, 4, 6, 8. 4 yumurtada 80 lira yapıyor arkadaşlar. Makine zaten ağzına kadar yumurta dolu.
Diğer bıldırcınlara göre bunlar da temiz bak.
Bombaytlar temiz. Yavruların yanındayız. Yavrular Ankara'ya gidecek. Ankara'ya nasıl gidecek? Özel bir paketleme yapacağız. Eğer yetiştirebilirsek özel nasıl paketleme yaptığımızı da sizlere de gösterelim.
3 olacak bu.
Bugün 3 olacak. Daha akşama kadar dünyayı yumurtlarlar. Buradaki durum da çok güzel.
Dünya yavrum, dünya.
Yani önemli olan beslediğin hayvanı yumurtlatabiliyor olman.
Aynen öyle. Eğer bir hayvanı yumurtlatıyorsan sen o işi doğru yapıyorsun demektir.
Doğru.
Yani hayvanda otorite, tespit, test sonucu yumurtaya bağlıdır.
Tespitimiz çok güzel. Çok doğru.
Eğer yumurtlatabiliyorsan her şey yolunda. Eğer yumurtlatamıyorsan orada bir sıkıntı var demektir. Ölçü bu. Bunu baz alsınlar yani. Bir de hayvan yerine alışırsa, sahibine alışırsa, rahatsız olmazsa yumurtluyor. Stresli hayvan aynı insan gibi verim vermez yani. Yumurtaya diyorum ki benim keklikler sizin kafes açıyor diyorum.
Dur elleme, elleme gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Açık.
Ay bu da açık.
Bağlamazsan
Biz <laughs> bağlamazsak bunlar kaçacaklar ha.
bunlar büyük adam.
<laughs>
<laughs> Babası çok güçlü.
Bu kuşlardan mesela şunlardan 10 tane yumurta aldık ama bunlar daha başlamadılar.
Ama başlar.
Oysa evet çiftleşmeye başlamışlar. Dişinin üstündeki evet tüyler dökülmeye başlamış.
Kırılmalar olmuş baksana.
Ne durumda? Onların da aslında bir videosunu yapabiliriz. Bunlar da şu an
Sana bir şey göstereceğim, çek.
evet.
Yani aynı hayvanla insan yaşantısında birbirine çok yakın bak.
Doğru.
Bak stresten dışkılarını görüyor musun? Bu stresin olduğunu gösterir.
Nasıl anladın baba bunu?
Kuru kuru iç kuruma.
Ha.
Rahatça yem yemiyor.
Bunu gösterelim. Katar'a biz bunu verdik. Siz bizim eksik parçamızı buldunuz dediler ya adamlar. Şunu göstereyim ben size.
Ha.
Yani bu tosun ya.
Düşürmesin.
Biz <laughs> bunu dayıramıyoruz arkadaşlar bu tosunu. Bu kandan devam edeceğiz. Makinen ne durumda? Bak nem yükselmiş. Bu ne demek? Geliyor. Yavaş yavaş geliyor.
Birazdan başlar.
Gelmekte olanlar geliyor arkadaşlar. Çıkım olacak. Evet. Bismillah. Belki arada bir tane iki tane çıkan varsa onları göstereyim dedim de.
Yok.
Ama yumurtalar şişmiş baba. Baksana. Şunlar falan bayağı şişmişler. Hatta bu yumurta dolu. Yani o kadar net konuşabilirim.
Şu kuşunda hafif çatlama var.
Zaten bunlar bu akşam, bu gece, yarın sabah hazır olur.
Güzel. Dökmeye başlarlar ha.
Hı hı.
Ansızın bir gün civciv sesleriyle uyanabiliriz.
Evet.
Evet baba, emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Keklikler ne zaman çıkıyor? Bu ay çıkar mı? 23'üne mi demişiz?
Kaçında koymuşuz? 23'ünde çıkacak.
Tabii emekli maaşına denk getirdin. İkisini birden kutlayacaksın değil mi?
En önemli tarih 23 Nisan, emeklilik, keklik, üçü bir arada.
En önemli <laughs> Ulan var ya. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Ben artık devletin adamıyım bak.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Ben emekliyim.
Şöyle geniş açıdan da kümesi göstereyim. Camdan parlamazsa inşallah. Şu anki durum bu. Cumuka'nın kafesleri var.
Hiç, hiç demiyorsun, şu yerlere bir bak be.
Yok canım, temiz.
Yani bir bak yani.
Ama ben bu tarafa geçince ışık parlıyor.
Parlasın.
İnsanların gözlerini almasın. Doğru.
Her kuş emsaliyle uçacak.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.